Mike Tyson 30 Haziran 1966'da New York'un Brooklyn bölgesindeki Brownsville mahallesinde dünyaya geldi. Brownsville, o dönem ABD'nin en tehlikeli bölgelerinden biriydi. İşsizlik, uyuşturucu, çeteler ve silahlı çatışmalar gündelik hayatın bir parçasıydı. Babası Jimmy Kirkpatrick, Tyson daha bebekken ailesini terk etti. Annesi Lorna Tyson, üç çocuğunu tek başına büyütmek için mücadele etti ama yoksulluk ve suç dolu sokaklar Tyson'ın çocukluk dünyasını karanlık bir şekilde şekillendirdi. Mike, küçüklüğünden beri içine kapanık, utangaç bir çocuktu. Çoğu zaman tavrı ve konuşma şekli nedeniyle akran zorbalığına uğradı, bu da onu kendini savunmaya ve kavga etmeye itti. Henüz 11 yaşındayken dövüş kabiliyetini sokaklarda keşfetti. Mahalledeki çetelerle birlikte yapmaya başladı ve 13 yaşına geldiğinde 38'den fazla kez tutuklanmıştı. Brooklyn'in sokaklarında hayatta kalmak, Tyson'a yalnızca fiziksel güç değil, aynı zamanda korkusuz bir ruh kazandırdı. Bu ruh, yıllar sonra ringde rakiplerinin korkulu rüyası olacaktı. Tyson suç dosyası nedeniyle bir ıslah evine gönderildi. Burada Bobby Stewart adında eski bir amatör boks şampiyonu, Tyson'ın inanılmaz reflekslerini ve doğal gücünü fark etti. Stewart, onun sıradan bir suçlu değil, potansiyel bir şampiyon olduğunu gördü. Tyson'ı efsanevi antrenör Cus D'Amato ile tanıştırdı. Bu tanışma, onun kaderini kökten değiştirdi. Cus D'Amato, Tyson'ı ilk gördüğünde şunu söyledi: "Bu çocuğun şampiyon olacağına yemin edebilirim." Cus, yalnızca bir antrenör değil, psikolog, filozof ve baba figürüydü. Tyson'a peekaboo denilen savunma stilini öğretti. Bu teknik, hızlı kafa hareketleri ve güçlü kontra yumruklarıyla rakiplerin Tyson'a yaklaşmasını neredeyse imkansız hale getiriyordu. Daha önemlisi, D'Amato ona zihinsel dayanıklılığı ve korkunun gücünü anlattı. Korku seni yok edebilir ya da seni şampiyon yapabilir. Kontrol etmeyi öğrenirsen korku senin en büyük silahındır. Tyson, D'Amato'nun yanında yalnızca bir dövüşçü değil, bir savaş stratejisti oldu. Cus onun yeteneğini beslerken aynı zamanda ona disiplin, özsaygı ve bir amaç duygusu kazandırdı. 985'te henüz 18 yaşındayken profesyonel boksa adım atan Tyson, inanılmaz bir başlangıç yaptı. İlk 19 maçını nakavtla kazandı, çoğu zaferini ilk roundda elde etti. Hızı, refleksleri ve yıkıcı gücüyle ringe çıktığında rakipler adeta buz kesiyordu. 86'da sadece 20 yaşındayken Trevor Berbick'i yenerek WBC ağır sıklet şampiyonu oldu. Böylece tarihin en genç ağır sıklet dünya şampiyonu unvanını aldı.
Ardından WBA ve IBF kemerlerini de kazanarak tüm dünyada korkulan bir efsaneye dönüştü. Tyson artık sadece bir boksör değil, ringde bir doğa olayı gibiydi. Ancak erken gelen şöhret ve servet Tyson'ın en büyük sınavı oldu. D'Amato'nun 1985'teki ölümü Tyson için büyük bir kayıptı. Onun yokluğu genç şampiyonu yönsüz ve savunmasız bıraktı. Finansal sorunlar, kötü yöneticiler, çalkantılı ilişkiler ve kişisel hatalar Tyson'ı defalarca yıprattı. 1912'deki mahkumiyet ve hapis dönemi onun kariyerinde dramatik bir kırılma noktasıydı. Hapisten çıktıktan sonra Tyson yeniden ringe döndü ve birkaç kez şampiyonluk kemerini kazandı. Ancak ringdeki eski hızını yakalayamasa da milyonları etkilemeye devam etti. Kariyerinin ilerleyen dönemlerinde boksun yanı sıra tiyatro gösterileri, televizyon programları ve iş girişimleriyle kendini yeniden inşa etti. Bugün Tyson hem geçmiş hatalarından ders alan hem de genç sporculara mentorluk yapan olgun bir figür olarak görülüyor. Mike Tyson'un hikayesi nereden başladığın değil, ne kadar değişebildiğin gerçeğinin en güçlü kanıtlarından biridir. Çetelerin arasında büyüyen, onlarca kez tutuklanan bir çocuk, disiplin, doğru rehberlik ve içindeki gücü keşfetme sayesinde tarihin en korkulan boksörü haline geldi. Onun hayatı, zaferin yalnızca ringde değil, insanın kendi içindeki karanlığı yenmesinde olduğunu gösteriyor.